Beyoğlu'nda bir ünlü gökkuşağı merdivenleri vardır. İşte bu merdivenlerin rengi artık farklı. Bir derneğin üyeleri tarafından Filistin bayrağının renkleriyle boyandı o meşhur merdiven. Dernek boyama işlemini destek amaçlı yaptığını söyledi. Ancak vatandaşlar bayrağın üzerine basılarak geçilmesine tepki gösterdi. Duruma Beyoğlu Belediyesi el attı. Merdiven eski haline dönüştürülmek için beyaza boyandı.
Bayrak sonuçta kutsal. Her milletin kendine özgü bayrağı olduğu için.
Biz de Filistin'i destekliyoruz ama işte bu şekilde olması şey hoş olmadı.
Belki destek amaçlı yapıldı ancak tepki sert oldu. Vatandaş bayrağın yerde olmasını istemedi.
Bir sürü insan çiğniyor, yazık günah. Bayraktır. Bir, bir ülkenin namusu şerefidir o.
Beyoğlu Cihangir'in meşhur gökkuşağı merdivenleri bir dernek tarafından Filistin bayrağının renklerine boyandı.
Ünlü merdivenler turistlerin uğrak noktasıydı. Gece vakti gelen dernek üyeleri boyama faaliyetine başladı. O anları sosyal medya hesabından paylaşan kişiler böyle daha iyi oldu dedi.
Gençler geldiler, boyamaya başlayınca biz ben geç fark ettim Filistin bayrağı olduğunu. Ben onarıyorlar sandım. İyi niyetli çocuklardı, yani farkında değillerdi ama yere çizmemek gerektiğini öyle sohbet sırasında söyledim.
Merdivenlerin Filistin bayrağına boyanması tepkilere neden oldu. Olaya belediye el attı.
Ertesi günü medyadan çok ben e, tepki geldiğini gördüm. Onların paylaştığı bir resim üç yüz görüntü, üç yüz bin görüntü aldığı halde çoğu yadırgamıştı yere çizilmesini.
Vatandaş duruma tepki gösterdi, ihbarda bulundu. Olay yerine gelen belediye ekipleri merdivenleri beyaza boyadı.
Her bayrağın kendine göre kutsal. Filistinlere göre o kutsal bir bayrak. Belki onları iyi hissettirmek, desteğimizi göstermek için o bayrağı çiziyoruz ama onun yerinin merdiven olduğunu düşünmüyorum.
Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada direnen ulusun bayrağı yerde değil gökte olur. Filistin bayrağı kendisine yakışan bir noktada yerini alacak ifadelerini kullandı.
Yerinde bir karar verilmiş. Ayaklar altına alınması gerçekten iyi bir şey değil. Duvara çizilseydi daha mantıklı olurdu.
Hangi ülkenin olursa olsun bayrağı yere çizilmez, çiğnenmez. Belediyemiz doğru yapmış.
Vatandaşın birçoğu kararı yerinde buldu.
Herhangi bir ülkenin bayrağının ayaklar altına alınmasını ve merdivenlere çizilmesini ben doğru bulmuyorum.
Bayrağın yere çizilmesini doğru bulmuyorum. Yani onun yeri yer olmamalı. Duvar olabilir ya da bayrak asılabilir.